Ar- arkadaşlar galiba anladığıma göre ilk bacaklarını, ellerini falan bunun kıracağız gibi yapacağız. Bu da en sonunda düşecek gibi çok eğilecek. Ee, biz de buradan atlayacağız eve. İlk başta eğilmeliyim. Buralarda havai fişek var, onları şeylerimle patlatacağım. Evet. Evet, patladı bir. Başka var mı acaba? Merak ettim. Yok diye düşünüyorum. Kulağı bunun patladı. Evet, duymaz artık diye düşünüyorum sesleri. Çünkü başka görünümde yok. Öyle düşünüyorum. Şimdi ise burada. Oralardan da galiba yerden çıkıyordu. Bacaklarını mı düşüneceğiz? El ne alakası? Ben eli yanlış düşündüm galiba. Ee, şuradan geçersem. Benim anladığım o. Siz de anlarsanız yazın arkadaşlar. Yorumları açacağım. Yorumlar kapalıymış. Anne yorumları sen mi kapattın? Bazı, bazı videolarda yorumlar kullanılamıyor diyor.
Hayır.
Evet. Atladık mı? Neredendi? Buradan atlayacağız. Buradan da bacaklarını galiba. Bunların hepsini fırlatalım. Evet. Şimdi ilk şuradan hepsini fırlatalım. Evet. Bir. İyice eğilmesi lazım. Dur bir dur bir dur bir. İkisini birden atsam daha mantıklı. Bir tane daha fırlatayım. Sonra direkt oraya gideceğim arkadaşlar. Tamamen düşsün diye.
Hı. Şimdi hemen oraya gideceğim. Aha. Girdim arkadaşlar. Şimdi sadece bir bölüm kaldı. Ondan sonra bitiyor. Başka seçenek yoktu. Bölümündeyiz. O kapıyı açamıyor muyuz? Yok, açtık. Şimdi de göreceğiz arkadaşlar. O oradan görmedim ben orayı. Orada şey vardı. Kötü kara görevli. Kesin. Aa, şimdi bu çocuğu koruyacağız arkadaşlar. Bu bizim küçüklüğümüz. Bebekliğimiz. Kendi geleceğimizi korumalıyız. Bunun her zaman önüne geçeceğiz. Böyle bu minik küçük. Kalktı, koşmaya başladı. Minik çocuğun önüne geçmeliyim. Önüne geçince büyüyeceğim. Dur, önüne geçmeliyim. Önüne geçmeliyim. Çocuğun. Çocuğu korumalıyım. Çocuğu korumalıyım. Çocuk, seni koruyacağım. Tamam abi, beni koru. Kaçayım. Ya bir kaçmasan, yerinde dursan hep seni korurum da. Abi kaçmak zorundayım, yoksa beni öldürecek. Neredesin? Minik çocuk. Minik çocuk. Dur. Ya minik çocuk ya. Yatacak, onu koruyacağım.
Koşacak şimdi. Ben bunun koşacağı yeri biliyorum. Hızlıca oradan geçmeliyim. Anladım arkadaşlar, yukarıdan yapacağız. Arkadaşlar ne yapacağım?